İçinde yaşayanlara unutulmaz deneyimler yaşatan kiralık evler. Cebimdeki Anahtar, Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış doğayla iç içe evlerin ya da villaların hikayelerini bir araya getiriyor. Evleri mimarlarından ve ev sahiplerinden dinliyor. Bense sizin için tasarım harikası bu evleri deneyimliyorum. Seyahat etme aşkım beni yolculuk süreçlerini ve deneyimlerini paylaşmaya yöneltti. Şimdiki hedefimse yolculukların son durağı olan evler. Ben Çiçek Çizmeci. Seyahat, tasarım ve deneyimin buluştuğu cebimdeki anahtarla ayrıcalıklı deneyimler yaşatan evlere doğru bir yolculuğa çıkıyorum. Villa Casa Knidos, Datça merkezine 18 kilometre uzaklıkta olan yeşilliklerin arasında büyüleyici bir ev. Datça Yarımadası Akdeniz ve Ege Denizi'nin kesişimi. Dolayısıyla Datça kıyılarında olağanüstü koylar bulmak mümkün ve bu kıyıların üstlerinde konumlanmış yeşillikler. Ev Datça'nın Mesudiye Mahallesi'nde bulunuyor. Mesudiye Mahallesi'nden de böyle sol taraftan aşağı doğru baktığımda Ovabükü'nü görebiliyordum. Zaten Datça'nın aslında bu el değmemiş koyları turistlerin en çok gelme sebeplerinden biri. Şimdi evin olduğu yere doğru döneceğim. Burada bir tabela görmüyorum. Aslında bu da böyle burayı biraz daha böyle gizli saklı yapıyor. Bu da açıkçası hoşuma gitti. Eve yukarıdan baktığımda, fotoğraflardan baktığımda internetten yukarıdan üstten fotoğrafları gözüküyordu ve orada etrafında hiçbir yapı olmayışı, doğanın içinde oluşu çok hoşuma gitmişti. Beni gerçekten mest etti diyebilirim. İlk sahibesi Alman bir hanımefendi, Sabine Hanım. 2010'da yaptırmış bu evi. Tülay Özberk isimli bir mimara yaptırmış. Görmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada yola girdim. Biraz böyle taşlı bir yol. Aslında internetten bakarken evle ilgili böyle bir taşlı toprak bir yol olduğu aslında yazmıyordu. Belki onu ben size aslında tavsiye olarak vermiş olabilirim. Buraya demek ki biraz daha yüksek bir araçla gelmek daha iyi olabilir. Yoksa aracınıza zarar verebilir.
Datça'ya bir eğitim kampı için gelmiştim, derviş kampı. Kampta güzel insanlarla tanıştım ve Datça'yı çok sevdim. Datça'da bir ev alma kararı aldım. Kampı bittikten sonra orada biraz kalmak istediğimi söyledim. Hakkı da buranın yerlisi olarak yardım etme teklifinde bulundu sağ olsun.
Yani Türkiye'de böyle bir yer olabileceğini bile düşünmemiştim. Manzara anormal güzel, sessiz, sakin. Zaten girişi o kadar uzak ki ana caddeden bulunmaz bir yer. Büyülendim. Şimdiki kız arkadaşım da büyülendi. Ve böyle baka kaldık. Yani burası İspanya mı, İtalya mı? Bu manzara ne? Muhteşem güzel.
Evet, ben bu evi gördüm, bu eve aşık oldum. Orada da Metin Bey bana aşık oldu. Böyle aşklar bir yerde buluştu. Burası böyle bir aşk yuvası oldu diyebiliriz.
Sabina ile ilk mal sahibiydi evin. Yaklaşık 15 dönümlük bir araziydi, tam onun istediği gibi. Çünkü kendisine hem bir ev, hem bir misafirhane, hem de bir at çiftliği yapmak istiyordu Sabina. Ve bir taş ev, Datça'nın öğelerini taşıyan, yerel dokuyu bozmayan doğa içerisinde bir bina istedi.
Eski ev sahibinin Sabine Almanya'dan gelmiş. Burayı inşa etmiş. 10 sene sonra da artık bir özlemle tekrar Almanya'ya dönmek istediği için burasını satışa çıkarmış.
Tam da düşündüğüm gibi ev fotoğraflardan çok daha güzel. Ağırlıklı olarak taş mimari kullanılmış ve tahta detaylar da uyum içerisinde. Doğayla çok uyumlu bir ev burası. Eve ilk girdiğimde ilk dikkatimi çeken şey bu değirmen kule oldu. Bu arada etrafta hiç başka bir yapı yok. O da burayı daha gizemli ve mistik bir inziva yerine dönüştürüyor.
Buranın gerçekten o özelliği varlığın içinde yok olmak, yokluğun içinde var olmak gibi bir yer. Yani bütünleşmek, belki başka evlerden en büyük ayıran özelliği de budur diye düşünüyorum. Sadece manzara değil, buranın enerjisi bambaşka akıyor. Buraya içinizdeki doğa frekansını hissediyorsunuz. Kendinizle bütünleşiyorsunuz, içe dönüş ve doğayla tüm oluyorsunuz.
Yarımada deprem açısından riskli bir bölge olduğu için binayı komple taş yapmak çok zordu. O yüzden ilk başta betonarme olarak tasarladık. Betonarmeyi ama öyle bir giydirdik ki karşıdan baktığınız zaman gerçekten de binanın gerçekten doğal taşlarla yapılmış bir bina olduğu görüntüsünü görmek istedik. Üzerine koyduğumuz çatının da hem detaylar açısından hem malzemesi, ahşap malzemesi sayesinde gerçekten de o yöreye ait bütün öğeleri görmüş olduk.
Burası 5 yatak odalı, oldukça geniş bir villa. Ben de tek başıma olmanın avantajını kullanacağım ve hangi odayı seçmek istediğime bakacağım. Hangi manzaraya uyanmak istediğime karar vermek için şimdi odalara bakacağım, odaları gezeceğim. Bunu yaparken de o 5 oda farklı bölgelerde, noktalarda oldukları için evi de etraflıca aslında gezmiş olacağım. Evin sınırlarına girer girmez ilk dikkatimi çeken ve en çok merak ettiğim bölüme girmek istiyorum. Yel değirmenini andıran, tasarımıyla dikkat çeken bölümün evden ayrı bir girişi bulunuyor. Şimdi orayı keşfedeceğim. Değirmen Kule'nin olduğu bölüme geldim. Burası evin ana bölümünden bağımsız bir bölüm. Buraya ilk girdiğimde beni bir salon karşıladı. Daha sonra yukarı çıktığımda da kocaman yuvarlak bir yatak var ve yatağın hemen önünde de muhteşem bir datça manzarası var. Ve o datça manzarasına da yine tatlı minik bir balkon eşlik ediyor. Bu odanın içindeyken ve balkona çıktığımda sanki masalın içindeymişim gibi hissediyorum.
Datça'nın her bir tarafında hem kuzeyinde hem güneyinde değişik bölgelerinde rüzgar değirmenleri vardır. Mesudiye'de rüzgar değirmenleri maalesef çok az ya da artık yıkılmış ve yok olmuştur. Gerçekten buranın bir rüzgar değirmeni olmalı diye düşündüm. Ve gerçekten de o rüzgar değirmenini anımsatacak bir projeyle başlamak. Yani başlangıç noktamız o oldu.
Buradaki yel değirmeni gibi duran kısım bu eve çok muazzam bir güzellik veriyor. İçerideki şömine, çok özel bir şömine, Almanya'dan gelmiş bir şömine.
Ev 5 odadan oluşuyor. Mutfak evin alt katında. Hemen yanında yemek masası konulmuş bir alan, şöminenin olduğu mütevazi bir salona açılıyor. Ayrıca yel değirmeni şeklindeki bölümde de alt kat salon şeklinde kullanıma uygun. Geniş ailelerin rahatlıkla kalabileceği oldukça büyük ve kullanışlı tasarlanmış bir ev.
Arazi 15 dönüm, geniş bir arazi. Ev gördüğünüz gibi havuz, 5 yatak odası. Her yatak odası çok geniş ve banyosu içinde. İçeride çok fazla alan yok. Geniş bir yemek masası var. İşte televizyon alanı falan var ama buraya gelen bir insan televizyon seyredeceğine inanamıyorum.
Buraya gelen insanlara ilk önce huzur bekliyor. Çok güzel, rahat odalar. Hepsi kendine öz tasarlanmış. Geniş olarak ferah. Hepsinin manzarası var.
Misafirhaneli bir bina tasarladık başta. Bina iki tane ayrı aslında kütleden oluşur o yüzden. Kendi yaşadıkları veya yaşayacakları yer, misafirlerini konuk edecekleri alan olarak. Daha sonra bunlar biraz iç içe geçmiş olsa da ama başlangıç noktamız o oldu.
Evin 5. odasını arıyorum ama bir türlü bulamadım. Sonunda havuza doğru inerken işte şimdi bu odayı buldum. Burası da diğer odalar gibi hem farklı bir yapıya sahip ama hem de manzaraya da hakim, ama bir farklı yanı var ki o da işte doğayla iç içe oluşu. Yatak odasına manzaraya doğru bakarken bir yandan yeşilliği görebiliyorum, bir yandan deniz manzarası, dağlar.
Ve havuzu görebiliyorum. Bu odada diğer odalar gibi çok güzel, bir de gizli saklı. Doğayla iç içe uyanmak için bu oda biçilmiş kaftan. Ama benim gönlümde hala o Değirmen Kule'deki oda var. Kendime bir çay yapıp biraz manzaranın keyfini çıkaracağım. Bardakların hangi dolapta olduğunu bulmaya çalışırken mutfak dolaplarının içini incelemiş oldum. Mutfak ve yemek odası arasında bir kapı yok. Kapı bölümünde bulunan, evin dışında da gördüğümüz taş malzemeden yapılma bir kemer bölümü var. Bu eve mistik bir hava katıyor. Salondan doğrudan balkon olarak tasarlanmış dış alanına çıkılıyor. Evin farklı noktalarında manzaraya doğru konumlanmış, vakit geçirilebilecek oturma alanları var. Evin bu yanını çok sevdim.
Her mevsimin binası olmalıydı. O yüzden binanın kapalı alanları Akdeniz iklimine uygun olarak küçük pencerelerle yapıldı. Bu buranın iklimsel özelliğinden de kaynaklanıyor. Evet, yazın güneşten ve sıcaktan kaçmak gerekiyordu. Ama kışın da çok az kışı olan Datça'da kışın çıkıp yağmurun yağdığını görmek, ilkbaharda ağaçların çiçek açtığını görmek için bir yarı geçirgen, yarı kapalı bir alan, bir teras tasarladık. Ve bu terasta otururken insanlar bir pencereden bakıyormuş gibi baksın istedik etrafına. Kemerlerle süsledik o yüzden bunu. Kemerlerin arasından her mevsimi yaşayabilen bir teras oluşturduk.
Araziye çıktığımda eve dışarıdan daha dikkatli bakıyorum. Gerçekten doğayla uyumlu. Hem görkemli, bir o kadar da doğa içinde kaybolan bir yapısı var. Evin dış cephesinde kullanılan taş, arazinin hemen yanındaki kaya kütlesinden alınıyor. Tamamen bulunduğu bölgeye ait bir ev. Evin etrafında bulunan bitkiler Datça'nın yapısına uygun çeşitliliğiyle insanı kendine hayran bırakıyor.
Arazi çok büyük olduğu için evet doğal yapısını bozmayalım istedik. Doğal makilik zaten genel bir görüntüsü vardı. Ama binanın yakın kısımlarındaki hem bu havuz kısmında hem de binanın teras kısımlarındaki ağaçlandırma ve peyzajda da dediğim gibi yarımadanın suyu olmadığı için bizim suya çok ihtiyacımız olmamalıydı. Bu yüzden daha çok su çok istemeyen kaktüs, endemik bitkileri kullandık burada. Sadece çiçek açan bitkiler dediğim gibi çatı suyuyla besleniyor ve onlara bu su yetiyor şu anda.
Buraya gelenler trekking yapabilirler arazide. Çok geniş bir arazimiz var. Orman yürüyüşü, doğayı izlemek, kayalara tırmanmak gibi, yoga yapmak çok güzel doğanın içinde. Meditasyona çok uygun bir yer burası. Sessiz kalabilmek, aşağı inebilmek, yürüyüş yapabilmek gibi birçok imkana sahip.
Sınırları olmayan bir bina istedik burada. Arazi o kadar güzel ki bu araziyi herhangi bir bahçe duvarlarıyla ya da büyük taş duvarlarla, çitlerle kapatmak istemedik. Yukarıdan baktığınız zaman da gelip insan ölçeğinde baktığınız zaman da sadece binayı ve sadece denizi ve sadece soldaki kayaları görmek istedik.
Ama bu evin asıl güzelliği şu kayalar. Bu kayalar yok her yerde. Ben çok manzaralı ev gezdim. Manzara diyorsunuz, herkes böyle önüne denizi serpiştiriyor. Burada o da var. Ama bu kayalar başka hiçbir yerde yok. Ve bu kayalar insana başka bir his veriyor. Ve burada kartallar falan yaşıyormuş. Yani ben daha görmedim ama tam doğayı hissediyorsun. Nasıl diyeyim? Bu bir enerji. Yani bu enerjiyi alıyorsun, kuşları dinliyorsun, renkli çiçekleri görüyorsun. O kayaların verdiği o gölgeler, güneşin doğuşu, batışı, renkler, anormal bir enerji.
Evin doğayla uyumundan bu kadar bahsetmişken böylesi bir yerde hayvanlarla karşılaşmamak olmaz. Arazide Glossy isimli bir at var. Yanına gittiğimde sadece Glossy'yi göreceğimi düşünürken bir sürprizle karşılaştım. Glossy'nin keçi bir arkadaşı var. Aralarındaki dostluk bağı gerçekten çok tatlı.
Alman kadın burada iki tane atıyla yaşıyordu ve atlarından biri ölmüştü. Diğer atı da çok yaşlıydı ve burayı almanın şartı o ata ölünceye kadar ev sahiplik yapmaktı. Atı gittim gördüm. Atın yanında bir de keçi alınmış ve atla keçi arkadaş olmuşlar ve beraber yaşıyorlar. At cidden yaşlı. Çok güzel bir ortam o da. Yani buranın enerjisi defa bir başka. At misafirimiz, ölene kadar ona bakacağız.
Evin hemen altında havuz bulunuyor. Havuz bu arada evin dokusuyla da çok uyumlu. Yine böyle doğal taşlarla bezenmiş etrafı. Ben saatlerdir buradayım. Şezlong'da manzarayı izliyorum ve manzara o kadar güzel ki saatler nasıl geçti anlamadım. Gerçekten çok keyifli bir alan burası da. Özellikle hem havuza girmek için hem de işte gün doğumu ya da gün batımını izlemek için. Bu arada yukarıdan baktığında da havuz kalp şeklinde gözüküyor. Ayrıca havuz 1,75 metre derinliğinde ve bu ev için de aslında gayet yeterli. Burada vakit geçirmek çok çok keyifli.
Bu havuz böyle sonsuzluk havuzu gibi içerisi komple kaplama bir havuz değil. O da böyle yok olsun, görünmesin. İşte gerçekten gitmek istediğiniz zaman gideceğiniz bir yerde olmalıydı. O yüzden binanın ana kütlesinden koparıp daha aşağı kotta tasarladık. Bir merdiven, taş bir merdivenle inmek istedik oraya da. Onu da yaptık.
Etrafı sessizlik içinde, özel havuzu var. Yani çok mahrem bir yer burası. İstediğiniz şekilde rahat tatilinizi yapabileceğiniz, ilham kaynağı olabilecek bir yer. Yazı yazmak için, dinlenmek için, belki kendini bulmak için, meditasyon yapmak için, sessizliği arayan insanlar için inanılmaz güzel bir yer burası.
Villa Casa Knidos, evin içinden çok sizi dışarıya çağıran bir ev. Burası tabii ki Datça'nın doğası, havası ve manzarasından ötürü sizi dışarıya davet ediyor ama bir yandan da evin dış dizaynı çok daha keyifli ve kullanışlı tasarlanmış. Evin iç tasarımı ise biraz daha sade. Buranın manzarası gerçekten muhteşem. Bir yandan Ovabükü'nü görebiliyorsunuz. Benim için en unutulmaz deneyimse gün batımında hem güneşin batışını izlemek hem de meditasyon yapmak oldu. Bu ev büyüklüğünden ötürü de geniş, büyük bir aileyi rahatça burada kalmasına olanak sağlayacak bir ev. Sakin ve huzurlu bir deneyim yaşamak istiyorsanız eğer, o zaman bu ev kesinlikle doğru adres.